Merhaba. Zihin ve hafıza geliştirme tekniklerinde bedenimizin enerji alanlarını rüya boyutunda ve metafizik çalışmalarda geliştirmenin çok özel tekniklerinin olduğunu biliyor musun? Hafızamız birçok nedenle kendine bariyerler yaratır. Birçok nedenle kendimize unutma kodu veririz. Bu da zamanla zihnimizde, rüyalarımızda ya da bilinçaltımızda baskıladığımız alanlarda unutma kodunu çalıştırır ve hafızamız yavaş yavaş azalır. Hatırlayamamaya başlarız bazı şeyleri. Peki bunların çok özel tekniklerle yapılandırılıp hafızanın yeniden güçlendirilebilmesi için beyninize doğru komutları verdiğinizde yapılandırabileceğinizi biliyor musunuz? Bunlarla ilgili çok yoğun protokollerin olduğu derin çalışmalarla ve yüzeysel çalışmalarla birçok farklı konuda çalışabileceğiniz uygulamaları DreamPro'da paylaştım.